Renk Cüceleri ve Kaybolan Renkler Macerası. Gökkuşağının hemen ardında, her şeyin tek bir renkten oluştuğu minik vadilerin olduğu bir diyar vardı. Kırmızı Vadi'de yaşayan Alaz için hayat kıpkırmızıydı. Kırmızı elmalar yer, kırmızı çiçekleri koklar ve kırmızı uğur böcekleriyle sohbet ederdi. En sevdiği şey, kırmızı boya fırçasıyla her şeyi daha da kırmızı yapmaktı. Komşu Mavi Vadi'de ise Gökmen yaşardı. Gökmen için her şey masmaviydi. Mavi nehirde yüzer, mavi kelebeklerle uçar ve gökyüzü mavisi yatağında hayallere dalardı. Sakinliği severdi ve en büyük keyfi, mavi taşları nehirde sektirmekti. Bir sabah Alaz uyandığında bir tuhaflık sezdi. En sevdiği kırmızı yastığı griydi. Pencereden dışarı baktığında şok oldu. Kırmızı vadinin tamamı, çiçekler, ağaçlar, hatta uğur böcekleri bile sıkıcı bir griye dönmüştü. "Renklerim nereye gitti?" diye bağırdı endişeyle. Alaz yardım istemek için koşarak Mavi Vadi'ye gitti. Ama orası da aynı durumdaydı. Mavi nehir çamur gibi gri akıyor. Mavi kelebekler hüzünle kanat çırpıyordu. Gökmen'i bir ağacın altında oturmuş, griye dönen dünyayı üzüntüyle izlerken buldu. Tam o sırada yerden bir fısıltı duydular. "Pardon," diyen bir ses vardı. Yere baktıklarında, daha önce hiç görmedikleri, baştan aşağı gri giyinmiş, elinde boş bir kova tutan minik bir cüce gördüler. Bu gri cüce Duman'dı. Çok utangaç görünüyordu. "Bütün renkleri sen mi aldın?" diye sordu Alaz sinirle. Duman başını salladı. "Benim hiç rengim yoktu," diye fısıldadı. "Sadece birer tane ödünç almak istemiştim ama hepsi kovamda birbirine karışıp gri oldu." Duman o kadar üzgündü ki neredeyse ağlayacaktı. Gökmen Duman'ın omzuna dokundu. "Ağlama," dedi sakince. "Belki renkleri geri getirebiliriz." Alaz'ın aklına parlak bir fikir geldi. Tek başlarına değil. Ama belki birlikte. "Ben kırmızıyım." Gökmen gülümsedi. "Ben de maviyim." Alaz kırmızı parmağını, Gökmen de mavi parmağını, Duman'ın boş kovasındaki bir su birikintisine aynı anda daldırdı. İki renk birleştiğinde suda sihirli bir girdap oluştu ve ortaya yepyeni, harika bir renk çıktı. "Mor! Vay canına!" diye bağırdı Duman hayranlıkla. Hemen Sarı Vadi'den arkadaşları Sarin'i çağırdılar. Dört cüce birlikte çalışmaya başladı. Kırmızı ve sarıyı karıştırıp turuncuyu, mavi ve sarıyı karıştırıp yeşili buldular. Duman, hayatında ilk defa renklerle oynuyor. Gri kayalara yeşil kurbağalar ve turuncu balıklar çiziyordu. Çok geçmeden, vadiler eskisinden bile daha güzel olmuştu. Artık sadece kırmızı ya da mavi değil, mor patlıcanların, turuncu havuçların ve yemyeşil ağaçların olduğu rengarenk bir dünyaları vardı. Duman, renkleri çalmanın değil, onları birlikte yaratmanın ve paylaşmanın en büyük mutluluk olduğunu öğrenmişti.